Sayın takipçilerim, bugün sizlere Bolu, Bolu usulü keşli cevizli erişte yapacağız. Keşimiz var, rendeledik. Keş peyniri, eriştemiz var, köy usulü ceviz, tereyağımız. Keşle cevizlerimizi kavuracağız. Üzerine sos yapacağız makarnamızın. Birazcık da tenceremize sıvı yağ ekledik. Bunları birlikte kavuracağız. Şimdi gidelim bunları kavurmaya. Sayın takipçilerim, şimdi birazcık eriştelerimiz pembeleşir gibi oldu. Bir çay kaşığı tuz ekledik. Fazla eklemedik. Keş peynirimiz tuzlu zaten. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Keş peynirimiz de kızarana kadar kavuracağız. Ben bunu lor peyniriyle de yapıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Dileyen lor peyniriyle de yapabilir. Peyn- keşlerimiz iyice kızarınca altını kapatacağız. Bolu keşli eriştemizin makarnası pişti. Şimdi yapım aşamasını gösteriyoruz. Nasıl yapıldığını. Öyle bir kat makarna koyuyoruz erişte. Birazcık keş döküyoruz. Bir kat daha makarna erişte koyuyoruz. Biz bunu severek tüketiyoruz. Erik hoşafıyla, kızılcık hoşafı da olur. Daha güzel olur kızılcık hoşafı olsa. Şimdi üzerine sosumuzdan koyuyoruz. Cevizli keşli kızartmıştık. Yapacaklara afiyet olsun. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Cevizli keşli eriştemizi yaptık. Servise hazır ettik. Yapacaklara afiyet olsun. Makarnamızı servise aldık. Keşli cevizli eriştemizi. Makarnamızı servise aldık. Keşli cevizli eriştemizi.